Hoş geldiniz. Bu videoda kara büyü ve şamana birkaç ikmal yapıp tekrardan sürgün mağarasına gönderdik. Gerçekten çok hoş olmadı. Büyük masraflar yaptık birazdan göreceğiniz üzere. Yine çok şanslı olduğumuz bir video değildi. Bu sefer şans tarafında değildik. Gerçekten şanssız sayılabileceğimiz bir videoydu. Onun haricinde birkaç değişiklik oldu bedenselle ilgili, onu göreceksiniz. Şayet beğenirseniz beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli, abonelikleriniz kanalımızın gelişimi açısından. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şöyle gümüş okeyleri açacağız bakalım. Ne çıkacak envanterde çok yer yok ama. Hemen halledelim, gerekeni yapalım. Şöyle başlayalım açmaya. Genç pet. Tecrübe. Young. İstiridye. Young. Basit hakim kuşağı. KDK alan istiyor. Şöyle atalım. Genç pet. Hız iksiri. Hız iksiri. Örümcek yumurtası. Young. Yabani pet. 36 taneden atmazsa bu arada cidden üzülürüm. Yani şu çar kasmak için harcadığımız para çok göze gelen bir para ya. Yazık bize ya. Allah yazık. Devam edelim. Soylu kor. Teç. Hiçbir şey kazanamadım diyor. Açmadım muhtemelen orada. Galiba çıkmayacak bu arada ya. Ay çok güzel. Bir an dedim ki lan hakikaten çıkmayacak mı yoksa irade çıktı. 30x 10 30 canavar 10 EP falan filan. Bu 7 günde bizi bayağı toplayacak. Şu 10 taneyi de açalım şeyle, surayla. Bakalım belki bir şey çıkar. Şu petleri yanıma alacağım, kasacağım. Burada başka bir şey yok. Şimdi suraya geçelim. Şimdi gelmişken şu petlerin de bir tiplerine bakalım, kasalım. Ben hiç öyle isim isim uğraşamıyorum. Hiç sevmiyorum. Totem falan da çok sevmiyorum biliyorsunuz. Bu arada bakımdan sonra oyun atıp durmaya başladı ne alakaysa. Anlamadım yani. Şöyle şunların bir tiplerine bakalım hemen. Muhtemelen benden kaynaklı bir şeydir ya. İnternetimin bağlantısı çok iyi değildir. Bir dakika ya, ne yapıyorum ben alışkanlık. Tip 1 ceset. Ceset. Abi ikisi de mi ceset? Üçü de mi ceset gerçekten? Ne? Abi leş, leş yani leş. Şu hesabı artık yukarı götürebiliriz. Şöyle şeyi de göstereyim size. Elementer korunma taşı alacağız. Ama korunma mı güç mü çok kararsız kaldım aslında ama galiba koruma alacağım ya. Şu koruma taşını aldım, 7 günlük. Hesap kasmak çok sıkıntı beyler. Var ya gerçekten çok sıkıntı. Bir de falcı alacağız.
Yani hakikaten var ya. Zulüm ya. Bunları 95'e götüreceğiz biliyorsunuz. Şöyle X bonusunu da işliyor. Nerede falcı? Burada. Aynen işliyor. Şimdi Sura'ya geçelim. Bu hesabı yukarı atalım. Açtık şu hesabı da. Yer var mı? Var sayılır. Bakalım ne çıkacak. Şunu da ama atalım. Bu mamaları da pazara atacağız. Eskrim, Young, Young, Kor, Kor, Eskrim, Kor, Gençpet, Young. Çıkmadı. Çok kor çıktı. Korlar leş çıktı. Eskrim bir işe yaramaz. At gitsin. Bu da bir işe yaramıyor. Tamam. Şamana hiç kullanmayacağız. Buna hiç kullanacağız mecburi. Çünkü şamana hiç kullanamıyoruz. Bir yerde elementer koruma var. Bir yerde ölümcül var. Ölümcül gücümüzü bunu alacaktım değil mi? Evet. Bir de falcı alalım. Buna ateş alalım buna. Ateş alalım buna da. Bu bir şey yapıyor mu? Yapıyor, tamam. Şimdi ben bunları gideyim bir güzel bir az komutanlı bol slotlu bir kırmızı odaya atayım. Bir iki teferruatı var, onları halledeyim. Ondan sonra hasarını göstermek için tekrardan kaydı açayım. Şamanı getirdik. Komutanlı güzel bir odaya. Abi ömrüm tükendi. Yani 65 hep bu. Bu zaten 26 sandık yedi. 7 sandık bir ondan 3 bomba yedi haftalık. Günlüğüm 40 eme geliyor. Harbi rezillik. Komutanlı odada görüyorsunuz dayanıyor. XP de hiç fena değil. Falcı kediyi de çağıralım şöyle yanımıza. Çağırmışız zaten ya, yanımızdaymış. Şuradan görünce şey yaptım. Hasar görüyorsunuz. 1K falan vuruyor komutanlar. Zaten ateş verdiği için dayanıyor. Şu an şimşek savunmamız kaç oluyor? 99. Ateş şeytanı göstermeyeyim bile. <laughs> 30 şeytanla çar kasıyorum. Bayağı bir buff var. Tabii en mantıklısı aslında cadıyla kasmak tabii ama ben cadıyla kasamıyorum çünkü cadılık hesabımız yok. Onun için beceri karşı koymalı sağlam itemler almak gerekiyor tabii. Büyük masraf oluyor. Aynı zamanda %200 XP eventi varken bu hesapları bir haftada 95'e atmak istiyorum açıkçası. Aradan çıkmasını istiyorum. Şimdi aynı işlemi Karabüyü yapacağız. Karabüyü'yü de başka bir CH'ye ya da bu CH'ye koyarız bilmiyorum ama muhtemelen buraya koyarız ya. Çünkü hem slot çok hem de şaman artı veriyor. Son derece iyi olur. Hem de yana dursunlar, envanter boşalma dolma muhabbetleri olduğu zaman. Surayı da getirdim. Burası 6 komutanlı bir oda. Suraya çıkartamadık biliyorsunuz. Şunu da eşit yapalım. Artı lider olsa takacaktım ama artı lider yok maalesef. Burada 6 komutan var ve komutanlara 1200 gibi bir hasar vuruyoruz. Yani kutsaması da var. Tahminim yeteceğini düşünüyorum. Bir haftada burada bu hesapların 95 olacağını düşünüyorum. Şimdi bir gün falan bir deneme yapalım. Baktım olmuyor. Suraya da ısrarla zorlayıp çıkartacağım şeyi.
Ölümcül gücün yüzünü, iradenin yüzünü özür dilerim. Aynı şey de. Baktım XP sağlam geliyor. Günde 4-5, 3, 4-5 çok dedim. 4 level falan alıyorsa burada bir hesaplar kasılsın. 95 olsunlar bir haftada. Zaten bu ikisi en sıkıntılı hesaplar bu ikisi. Bu bizim VS'lik hesabımız biliyorsunuz. Bu çok uzun vadeli bir yatırım. Sadece Meleği de Jotun da yanımızda duruyor olacak. Yani bir şey yapacağından değil. Onun dışında yani şamanda zaten şaman yani hayati şamansız bu oyun oynanmıyor. Her türlü bir tane kritikçi şamanınız olacak. Düzenli BK'sını skillini okudunuz. Şimdi bu hesaplar burada kasılsın. Zaten şaman yaptığı için bunun 103 şimşeği 50 şeytan olması lazım. Şöyle göstereyim. 103 şimşek direnci var. 46 şeytan var aynen. Bunlar burada takılsınlar. Bir haftaya falan inşallah herhalde 95 olur. Ben arada bir kayıt açar gösteririm size önemli gelişmeleri. Şimdi şöyle bir tane cennet bilezik var. Bunu bir efsunlayacağız. Belki kayda değer bir şey gelir. Birkaç tane efsun var elimde. Şöyle 5 efsun görüyorsunuz. Bakalım vuralım sağdan soldan ne gelecek. 10 büyü 5 EP absorbe. Bir işe yaramaz. 1000 EP 10 hayvan 5 EP absorbe. Bu da bir işe yaramaz. Şu 6 efsun deneyelim. 10 şimşek 10 şeytan 5 delici 5 EP absorbe. Hayırlı olsun abi. Tertemiz. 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 Bu herhalde bir 4 won eder mi? 4 won falan eder bu. 10 numara. Hayırlı olsun. Şimdi hesap 110 level oldu görüyorsunuz. 113'e kadar rushlayacağım demiştim. Böyle çok sık göstermeyi sevmiyorum. Günde ortalama 2 level falan alıyor. Şu anlık 3 günü var koruma taşının. Koruma taşı bitene kadar tahminim 113 olur. 113 level yaparız. Yeter. 113 yaptıktan sonra da sabitleriz 113'e artık Jotun'dan Radyatör'den başlarız farm yapmaya. İtem kastıkça, para kastıkça yapacağımızı yaparız. Şimdilik ben biraz bilgisayarın başındayım. Bilgisayarın başında olduğum süreçte metin kırarak kasılıyorum. Eğer başka bir işim olmazsa biraz daha metin kıracağım. Ondan sonra yine otoya atacağım. Kasılmaya devam edecek çar. Şöyle iki tane hidra sandığı var. Açalım bakalım ne çıkacak. Süs <laughs> rastgele sandığı. Çok güzel. Artıl DB domuz kuyruğu kurdele. Kem göz. Süs taşı. Kötü ruh kovma iki tane. Süs taşı. 50M, 40M, 10M zarar oldu. Fena değil.
Efendim sonunda hesap 113 oldu. Canımızı çıkardı. Ya günlerdir o tuhafta. Şöyle X 99.99 görüyorsunuz. Şöyle o tuhafı başlatıyorum ve hesabı 113 level yapıyorum. Bize hayırlı uğurlu olsun. Bir süre 115'e kasmayacağız. 100 levellik metinden drop alabilmek adına. Çünkü biliyorsunuz eventlerde 100 levellik metinlerden event itemlerinin drop'undan atıyor olacak. Bu hesabı 113 level yaptık. Hasarı gerçekten çok kötü. Çok rezil bir hesap şu an. Leveline göre konuşuyorum. 95 leveldeyken tabii ki de çok iyi bir çardı itemleriyle. Hesabı ufak tefek değişiklikler yapacağız. Aşağıdan Jotun hesaplarımız geliyor. Levelleri gayet iyi. Onları 90 levelde gösteriyor olacağım hepsini. Bu hesap böyle. Artık bu hesabı sonunda köye götürüp Nadas'a bırakabiliriz. <laughs> Zamanı geldi. Zaten kostümleri de görüyorsunuz. 4 gün 2 gün aşağı yukarı 11 gündür buradayız. 11 günde 95'ten 113 olmuşuz. Yani ortalama günde 18 level ise 1.5 level almış hesabımız. Son derece iyi. Gerçekten iyi oldu. Şimdi hesabı köye götürelim. Bununla öyle çok şu an acil bir işimiz kalmadı. Yan karakterine geçeceğim. Yan karakteri biliyorsunuz bunun sıfırdan başlama serisi hesabı. Bu hesap bize hayırlı olsun. Bu hesaba artık yatırımlarımızı arttırıyor olacağız. Efendim şimdi görüyorsunuz hesaplar hala kasılıyor. Meşhur bir kırmızı beyaz karışık slotlu olan bir oda var. 82 numaralı. Oranın yanında kasıyorum. Burada iki tane komutan olduğu için ikisini yan yana koyuyorum. XP'm şu an %100 tam olarak 90 level olduk. Hayırlı olsun. Karabüyümüzün de XP %26. 5 gün kalmış oto avın, yani 5 gündür kasılıyorum. 90 level olmuşum. 2 günde muhtemelen 95 olmayacak. Zaten hedefimiz 94 level yapmak. İkisini de 94 level yapmayı başarabilirsek av görevleriyle 95 yapabiliyorsunuz. O da aşağı yukarı bir 7-8 saatlik uğraşa tekabül ediyor. Biraz daha fazla belki, bilmiyorum. Şu hedefimiz 2 günde 94 level yapmak olacak. 94'ten 95 yapmak zaten çok çok zor ve uzun bir süreç. Elimizden geleni yapacağız. Bu iki hesap zaten biliyorsunuz en zor kısmı Karabüyü VS'liğimiz zaten şaman her halükarda olması gereken, her yüksek level 75 üstü her karakterin sahip olması gereken bir oyun karakteri. O yüzden devam ediyoruz. Ben 93'te 94'te veya şunlar bitince artık gösteririm. 2 gün 18 saat, 2 gün 7 saat, 2,5 gün falan diyelim, hatta 3 gün. Karabüyü'nün de şu anda XP %26. Şimdi XP event olduğu için meleğlik hesap kasıyorduk biliyorsunuz. Şu an XP %99,5 görünüyor mu? Görünüyor. Bu hesap 75 olsun, sürgünü atacağız. Zaten bu hesabın çok öyle acil bir şeyi yok. 113 levele kadar tıngır mıngır götüreceğiz. XP event'i, XP event'ini değerlendirmek için şimdiden hesapları atacağız sürgüne. Büyülü ormana. Gittiği yere kadar gitsin diye. Şöyle 99-80 75 olsun. Şimşek itemlerini koyup direkt sürgüne postalayacağız. Bu da kasılsın orada. Oto avını falan alacağız hep kuponuyla.
Bunu zaten Sunzisini dönüşümünü okuyorum. Hayırlı olsun. Skill'lerini okumuyorum zaten. Ninja'nın skill'leri çok önemli değil. Biliyorsunuz. Çünkü VS'lik düşünmüyorsan Ninja'da farmda kullanabileceğim bir skill yok. Bir oda daha çekeceğim. O da BK okumak için falan. Çünkü ne zaman kasarım bilmiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Hayırlı olsun bize. Ben bir detay olursa tekrardan göstereceğim. Şimdi hesabı ikmale indirdim. Şöyle görüyorsunuz 91 level oldu. Gelmişken şunları bir okuyayım diyorum. Bunlar önemli. Liderlik için okuyacağım. Şu an liderliğim M2. Şimdi bir tane deneyelim, olmuyor. Bakalım zaten 5 tanesi garanti geçecek. 13'te kaç yapacağız? Şimdi 13 tane daha var. Bakalım kaç tane geçecek. Yandı. 2'de 1. 3'te 1. 4'te 1. 5'te 1. 6'da 2. 7'de 2. 8'de 3. 9'da 4. 10'da 4. 11'de 4. Abi çok kötü ya. Çok kötü. Geçmiyor. Bu iki taneyi saklayacağım. Combo okuyacağım bunlarla şimdi. Bu ikisini de depoya atayım. Kombosu yok hesabım biliyorsunuz. Kombosunu yapmaya çalışacağız. M5 oldu. Neyse fena ilerlemedi. <laughs> 4 tane geçmesi hiç hoş değil ama olsun. Depoya atalım çarı, ben koyacağım otoya. Zaten şu an oto avının bir gün 14 saati var. 2 günde şunların var. Tahminim bu hesap 94 falan olur bu süreçte. 2 günlük süreçte. Otoda da 95'e tamamlarız.